Mahmut hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyi, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah. Çok güzel.
Elhamdülillah.
Bomba gibi. Mahmut, ne iş yapıyordun sen sorması?
Ben normalde bir demirciyim.
Normalde demircisin.
Hı hı.
Şimdi aylık kazancını ben sana sormayacağım ama şöyle bir şey soracağım. Sen her ay böyle bir yatırım yapma imkanın var mı? Yatırım yapabiliyor musun? Bir birikim yapabiliyor musun?
Çok az, bayağı az.
Çok az. Yani bunu biraz yüksek tutabilirsen sana şöyle bir iş fırsatından bahsedeceğim. Bir yatırım fırsatı, tamam mı?
Ne gibi?
Ama iki tane şartım var. O şartları sağlarsan 4 ay sonunda 50.000 TL'ye yakın para kazanacaksın.
Nasıl bu oluyordu?
Birinci şartım şu. Her ay 3000 TL bir yatırım yapabilir misin? Bir birikim yapabilir misin? 3000 TL'yi bir kenara ayırabilir misin? Birinci şartım bu. Her ay 3000 TL yatıracaksın. Dördüncü ayın sonunda da 50.000 TL'ye yakın para kazanacaksın. İster misin böyle bir şey?
Tabii dördüncü ay böyle olursa <laughs> herkes yapar.
Herkes yapar ama ikinci şartım da var.
Ne gibi?
İkinci şartım da aynı bu senin yaptığın gibi her ay 3000 TL yatırım yapacak 3 kişi bulman lazım.
Üç kişi.
Evet.
Ha, üç kişi gelmesi lazım. Bu nasıl böyle oluyordu?
Ya sen şimdi 3000 TL yatırım yapıyorsun ya.
He.
Aynı şekilde 3000 TL yatırım yapacak her ay 3 kişiyi bulman lazım düzenli olarak.
Ha. Ama bu 3000, ama bu 3000 lira ne olacak bunu?
Bu ayda yaptın, önümüzdeki ay. Yatırım yapıyorsun öyle düşün.
Sadece yatırım mı yapayım?
Sadece yatırım olarak düşün.
Bir şey almayayım değil mi?
Bir şey alacağız aslında da onu sonra söyleyeceğim sana.
He.
Şimdi hani anlatmak istediğim bu şekilde yapabilir misin?
Tabii dördüncü ay <laughs> bu para alırsa
Dördüncü ay yani bu şekilde yaptığın takdirde tabii ki
grupta gibi yani grupta şey barışacağız falan.
tabii. Şimdi ama bunu herkesin tekrarlaması gerekiyor. Senin yaptığın üç kişi üye yaptı.
Hmm. Her bir kişi gelirse
Onlar da mesela önümüzdeki aydan itibaren başlayacaklar. 3 ay sonra onlar da mesela 4 ay sonra onlar da 50'şer bin TL para kazanacak ama her ay 3 kişi onlar da bulacak.
demek ki yani her kişi gelirse benim yaptığım aynı yapacak. Doğru değil mi?
Evet. Sen ne yapıyorsan onlar da aynısını yapacak. Yani şimdi sen bu üç kişiyi nasıl bulacaksın? Aynı bu şekilde anlatarak bulacaksın.
Anladım. Yani dördüncü ay 50 bin TL alır. Ama bu sistemi giderse ama yapmazsa
Evet. Evet. Bu yapmazsa kazanamaz.
kazanamıyor.
Tabii, tabii. Şartım bu. İki tane şartın da gerçekleşmesi gerekiyor.
Ama bu para tabii gitmez benim de.
Benim bu para bu grupta gelmezse bu parası benim de gitmez tabii.
Tabii bu parayı boşluğa yatırmıyorsun. Nihayetinde zaten bu bir yatırım şeyi değil, firması değil. Ürün üreten bir firma.
Aha,
Ürünlerimiz var. Ne ürünlerimiz? Gıda takviyeleri ürünlerimiz var. Kahvelerimiz, içecek, meyve sularımız var.
güzeldi.
Kozmetik ürünlerimiz var. Hani günlük tüketmiş olduğun ürünler, diş macunu, sabun, şampuan gibi ürünlerimiz var. Bu ürünleri alıyorsun. Sen zaten bunlara bir masraf yapıyorsun ailende, doğru mu?
Harika.
Her ay bunlara belli bir bütçe ayırıyorsun.
Harika.
İster istemez.
Tabii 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 tabii.
Ne kadar ayırıyorsun onu ben bilemiyorum. Belki 500 TL ayırıyorsun, belki 5000 TL ayırıyorsun. Onu bilmiyorum.
Anladım.
Şimdi onları alacağın yerde bu ürünlerle yer değiştiriyorsun. DXN'in ürünlerini kullanıyorsun.
Hı hı.
3000 TL masraf yapmış oluyorsun bu ürünlere. Dördüncü ayın sonunda da 3 kişi bularaktan 50.000 TL para kazanıyorsun.
Böyle sisteme giderse.
Evet. Böyle.
Yani demek ki benim bu parayı bakkalda almayayım. Direkt seni bakkala alıyordum. O demek ki istedi.
Evet, bakkaldan marketten alışverişini kesiyorsun.
Hı hı.
Geliyorsun DXN'den ürünlerini alıyorsun. Tavsiye ettiğin kişiler de geliyor DXN'den alıyor ürünlerini.
Anladım.
Onlar da bu şekilde çoğalarak sen dördüncü ayın sonunda 50.000 TL kazanıyorsun ve bu böyle bitmiyor. Sürekli devam ediyor. Sen bu işi bu şekilde devam ettirdikçe katlayarak daha fazlasını kazana kazana gidiyorsun. Bir de bu ürünlerin özellikleri var. İçerisinde çok kuvvetli ham maddeler var. Ganoderma, reishi mantarı gibi, aslan yelesi mantarı gibi, cordyceps mantarı gibi bu ürünlerin içerisinde yerleşmiş bir vaziyette.
O.
Bunlar senin sağlığına da katkıda bulunuyor. Yani senin sağlık masraflarını da azaltmış oluyor ileride.
Hmm.
Karşılaşabileceğin sağlık masraflarından bahsediyorum.
Yani iyi bir şey bana geliyor.
E tabi yani bakkaldan, marketten yapmış olduğun alışverişlerdeki ürünlerin kalitesi nedir ben bilmiyorum. Ama onları çok kaliteli ürünlerle değiştiriyorsun.
Hmm.
Bunun karşılığında da 4 ay sonunda bu sistemi bu şekilde uyguladığın takdirde 50.000 TL'ye yakın para kazanıyorsun.
Hmm. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi bir şey takıldı sen bir konuşarken de orum falan şey candırma falan diyorsun da
Evet, evet.
o hastalık bir şey fayda oluyor mu?
Şimdi onun derinlemesine şimdi anlatımını yapmıyoruz. Ganoderma'nın elbette ki faydası var. Şimdi bilimsel olarak
Misal diyorsun, birinde astım vardır, birinde fayda olabilir mi?
şimdi onun faydasını hemen şöyle anlatayım sana.
Anlat lütfen.
Bu reishi mantarı dediğimiz mantar bizler tarafından değil uzmanlar tarafından incelenen tıbbi bir mantar türü. Bunun üzerinde çalışmalar yapılıyor. Şu anda literatürde 4000'den fazla makale çalışması yapılmış. Bunun ne gibi faydaları var? İnsan sağlığı üzerinde ne gibi etkileri var? Bunun bileşikleri hani hangi oranda etki yapıyor? Bileşikleri nelerdir gibi tarzında çalışmalar yapılmış. Tamam mı?
Hangisi gösterebilir miyim?
Sen bu ürünleri kullandıkça zaten hani faydasını kendin göreceksin.
Neye geliyor? Hmm.
Gördüğün zaman da zaten tavsiye etmeye başlayacaksın.
Hı hı.
Olay bundan ibaret. Yani senin astım hastalığın varmış, şeker hastalığın varmış, tansiyonun varmış. O bizler için önemli değil. Sen bu ürünleri kullandıkça bunlar senin zaten vücudundaki toksinleri atıyor. Hücrelerine gerekli olan maddeleri ilave ediyor, yetiştiriyor. Dolayısıyla vücudun kendi kendini iyileştirmeye başlıyor. Zaten bizim vücudumuzun böyle bir mekanizması var. Kendi kendini iyileştirebiliyor.
Hmm.
Ama nasıl? Hani hücreler sağlam olduğu zaman. Bu da hücreleri yeniden yapılandırıyor, hücre yenilemesi sağlıyor, reishi mantarı içerisindeki bileşenler.
Hı hı.
Dolayısıyla senin hangi rahatsızlığın varsa sıkıntı yok. Kademe kademe sağlık kademen yükselmeye başlıyor. Bu ürünleri kullandıkça, tabii bu ürünleri kullandıkça mesela sen de görüyorum kilo fazlası var.
Düzeltiyor demek ki. Düzeltiyor demek ki.
O kilo fazlasının da bir sebebi var.
Doğru.
Belki biz onu bilemiyoruz.
İlaçtan birinde bu ara oluyordu.
Ama Ganoderma ne yapıyor? Araştırıyor, buluyor, hücrelerini yeniden yapılandırıyor. Sendeki bu kilo fazlalığı yavaş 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 gitmeye başlıyor. Şimdi sen fit bir insan olsan daha iyi değil mi senin için mesela?
Tabii, tabii.
Güzel.
Tabii, tabii.
Güzel. İşte bu ürünler sen kullandıkça, düzenli bir şekilde kullandıkça bunu sağlayabiliyor.
Doğru.
Yani bir taraftan yatırım gibi düşündüğün zaman güzel para kazanma fırsatı var. Diğer taraftan da sağlık amaçlı sağlığını kazanma fırsatın var.
Anladım. Vardı tabii. Olacak yani.
Sağlık dediğimiz zaten en büyük varlığımız bana göre. Hani bilmiyorum, böyle bir sistemde yer almayı düşünür müsün?
Düşünüyor tabii. Bu hale giderse tabii düşünüyordu.
Yani tabii yani.
Aklına takılan bir şey var mı? Mesela ben insanlarla konuşuyorum. Abi diyor ben yaparım diyor. Bana mantıklı geldi. Tamam okey diyor. Ama diyor 3 kişi diyor insanlara söyleyip nasıl bulacağım diyor.
Tabii.
Sende de var mı öyle bir şey?
Tabii aynı soracaktım da daha şey tabii aynı nasıl onu anlatabilirim?
Abi şimdi sana mantıklı geldi mi bu?
Bana iyi geldi bana. Yani ne kadar belki daha bir daha söylerse belki daha iyi bana geldi de ama millete doğru nasıl anlatabilirim?
Aynı bu şekilde anlatacaksın.
Ha, aynı mantıkta nasıl konuştuk aynı bir şey.
Yani değişik. Evet. Sana mantıklı geldiyse o zaman ayda 3 kişiye mantıklı gelme olasılığı nedir sence?
Mantık geldi. Hmm. 4 ay fazla sürebilir mi acaba?
4 ay, biz şimdi onun hesabını yaptığımız için ben sana 4 aydan bahsediyorum. Burada bir sınır söz konusu değil. Sen her ay 5 kişi bu, 10 kişi bu, 1 kişi bu.
Hmm.
Sistem diyor ki bu tabii bu yüksek kazançlar hani şeyden gelmiyor. DXN'in ASP dediğimiz bir sistemi var. ASP'de yüksek primler dağıtılıyor. Bu seni desteklemek maksadıyla. Yeni geldin, katıldın.
Hmm.
Hani sistemden biraz para kazan ki hani bu işi daha iyi bir şekilde yapabilesin diye sistem seni destekliyor.
Anladım. Anladım. Ama sen anlattığım gibi bunlar geleni işi benimde gibi yapmazsa kimse kazanmaz.
Tabii yani neticede bu primler nereden doğuyor?
Bu şartı.
Ürün alışverişinden dolayı doğuyor. Sen şimdi ürün almadın, öteki ürün almadı.
Hı.
O zaman ortada da prim diye bir şey olmayacak zaten.
Yani.
Normal bakkaldan, marketten yaptığımız alışverişlerde bir ticaret dönüyor değil mi? Bakkal para kazanıyor. Onun üstündeki ona mal getiren insanlar da para kazanıyor.
Hı.
Bu sistemde de böyle. Bu sistemde de sana sen bu ürünü satın alıyorsun. Senin bir sponsorun var. O kişi de para kazanıyor. Onun üstündeki kişi de para kazanıyor. Şimdi ticaret olmadı. Herhangi bir şey satın almadı. Sistem sana bedava para dağıtacak hali yok.
Yani öyle benim de düşünüyordum. Misal ben demirciyim. Bu hafta çalışmasa bana da tabii gelmez. Öyle de, doğru değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani birinde çalışmazsa tabii ki para gelmez.
Sen zaten şimdi demirci olarak hayatını kazanıyorsun.
Yani yani
Yani belli bir bütçen var, maaşın var.
yani.
O şekilde yiyorsun, içiyorsun, geziyorsun, hayatını o şekilde yaşıyorsun.
Ama belli, rakamı belli.
Evet, evet.
Doğru değil mi?
Senin boş zamanların da var, doğru mu?
Doğru.
Hani dinlendiğin zamanlar var. O dinlendiğin zamanları işte bu işi anlatmaya harcayabilirsin.
Hı hı.
Bu şekilde insanlara söylediğin zaman, bir yatırım fırsatı olarak düşünmelerini sağladığın zaman Belki işte sağlık açısı bonus olarak geliyor.
Anladım. Anladım.
Şimdi onu herkes kendisi yaşasın, görsün istiyoruz. Hani ürünü kullandıkça dördüncü ayın sonunda insan kendisinde değişiklikleri zaten hissediyor.
Güzeldir.
Bir de üstüne para gelirse nasıl bir şey?
Anladım.
Çok güzel bir şey bana göre.
Tabii, tabii, tabii.
Doğru mu?
Doğru. Harika yani, güzel.
Evet. Yani bu işi boş vakitlerinde anlatabilirsin, yapabilirsin. Bu 4 ay sonunda 50.000 TL nasıl kazanılıyor? Zaten matematiksel bir modeli var bunun. Hani onu gösterdiğin zaman burada şey işi yok yani asla kazanamazsın. Bu işi bu şekilde yaptığın zaman bu para zaten geliyor. Zaten firma dağıtıyor bunu.
Anladım. Anladım.
Kuruşu kuruşuna sana hak ettiğin primi ödüyor. Sen ne hak ettiysen onu veriyor.
Ne kadar kazandı bunu göre işte.
Ha, sen 3 kişi buldun. Önümüzdeki ay 2 kişi buldun. Ondan sonra 5 kişi buldun. Ona göre rakamlar tabii ki değişiklik gösterebilir.
Anladım. Anladım.
3000 TL harcamadın da 10.000 TL harcadın. Şimdi bazısına 3000 TL yeter, bazısına 10.000 TL yetmez. Onu da bilemiyoruz. Ne kadar harcama yaparsan ona göre oranları var. Kazanacağın miktar ona göre değişebilir.
Anladım.
Tamam.
Güzeldir. Güzel tabii.
O zaman hayırlı olsun dileyelim mi?
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.